Bazı arkadaşlar şey diyor, yani, "Ya kardeşim %100 kanıtlar olsaydı zaten imtihanın anlamı olmazdı."
Yani ben onu anlamıyorum ya.
Diyorlar. Bana da çok şey geliyor, tuhaf geliyor. Şu yüzden tuhaf geliyor. Yani evet, ilk başta söylediğiniz şeyi anlayabiliyorum. %100 kanıtlar olsaydı zaten bu bir imtihan olmazdı. Evet ama var olan manzara daha farklı bir manzara. Var olan manzarada sanki onun var olmamasını işaret edecek kanıtsal, işte, ipuçları, şeyleri sayısı fazlaymış gibi görünüyor. Bu işin bir kısmı. Orada ateistik argümanlar giriyor zaten. İşin bir diğer bir kısmı ben şey de derdim, yani, bu argümanı farklı şekillerde kombine edebiliriz bu söylenen teistik yanıtı.
Hı hı. Hı.
Ya, işte, mesela ne diyelim? İşte, inekler var ve inekler, işte, çimenlerin olduğu bir yerde otluyorlar. O çimenler neden orada? İşte, o çimenler çünkü gizli Meksikalı bir adamın oraya gizlice koyduğu şeyler, yapay olarak yaptığı şeyler, diye bir tartışmaya girdiğimi düşünelim ve o ineklerin olduğu çimenlerin, o ineklerin yediği çimenlerin olduğu yeri düşündüğümde, aynı mantıkla şey denilebilir.
Hı. Hı.
Yani, bu zaten bir imtihan. Sen, işte, açıkça Meksikalı çiftçinin o çimenleri oraya koyduğunu görseydin zaten bu imtihan anlamsız bir imtihan, anlamsız bir oyun olurdu.
Evet.
Ama bir dakika, yani, <chuckles> bu bir cevap değil aslında bir Meksikalı çiftçinin o çimenleri oraya gördüğüne, koyduğuna inanmam için, derdim. Bilmiyorum katılıyor musun?
Evet, inanmak için değil ama en azından şey yani ben buna katılıyorum bu arada. O, hatta geçen bölümde de söylemiştim ya, zaten Adem'le Havva kıssaya göre cennette, yani cennet bahçesinde imtihan edildiler yasak ağaçtan yememekle ve Tanrı biliyorsun şeyleri ayetlere göre kelimeleri isimleri öğretti falan Adem'e. Yani varlığı kesindi, yani Tanrı'nın varlığı kesindi Adem için ama yine de yasak ağaçtan yedi mesela. Demek ki imtihan ortadan kalkmıyormuş. Yani hani ki kıssaya göre, yani hani İslam içerisinde ya da Judeo-Christian, aman ne denir? Yani Hristiyan geleneğinde de kabul edilen bir kıssaya göre böyle zaten. Hani ve o söylediğin de doğru bence. Yani her şeye bu imtihandan dolayı diyebilirsin. Çünkü kötülüklere de olabilir, şeye de olabilir.
Evet.
Hani zaten deniyor. Bunları konuşacağız ama kötülük problemi sırasında bunu konuştuğumuz zaman, imtihan teodisesini konuştuğumuz zaman aslında buna da girebiliriz. Şimdi çok vaktimiz kalmadığı için ben bir de ateizm üzerinden bir şey söylemek istiyorum.
Hı hı.
Ateizmin savunusu üzerinden bir şey söylemek istiyorum. O yani yine kanıt yükümlülüğüne dair ve genelde ateistler bunu söyler değil mi? İddia sahibi teistlerdir.
Hı hı.
O yüzden teistlerin Tanrı'nın varlığını göstermesi gerekir. Ateistin böyle bir yükümlülüğü yoktur kendi şeyini savunmak için, değil mi? Bazı ateistler diyorlar bunu.
Hı hı.
Çünkü neden? Yokluğun kanıtı olmaz mesela, değil mi? Bu çok duyduğumuz bir şey. İnsanlar söylüyor. Yokluğun kanıtı olmaz.
Valla biraz önce verdiğimiz örnekte yokluğun kanıtı vardı aslında. Odada bir atın olmadığına dair iddiada yokluğun kanıtı vardı.
Hı hı.
Ama denebilir ki bu lokal bir şeyden bahsetmiyoruz. Yani burada belli bir yer içerisinde olmasından olmamasından bahsetmiyoruz. Hani genel olarak yokluk, yani şeysiz, ne denir, sınırlamasız bir yokluk. Yani odada yok değil sadece. Hiçbir yerde yok.
Hı hı. Hı hı.
Ya ama yine de ona bir şeyler verilebilir. Çünkü kötülük argümanı böyle bir şey işte. Yani kötülük probleminden kötülük argümanı böyle bir şey. Yani şunu diyorsun. Odadaki at için diyorsun ki odada at olsaydı bundan farklı görünürdü oda. Yani o at görünürdü. Öyle değil, o halde yok. Aynısını yine Tanrı için söylüyoruz yani şeyde, kötülük argümanında. Tanrı olsaydı bu dünya bu kadar kötü görünmezdi. Bu kadar çok adaletsizlik, bu kadar acı olmazdı.
Olmaz.
Ne oldu işte? Ama o öyle olduğuna göre, böyle de göründüğüne göre demek ki Tanrı'nın olmadığına bir delil bu. Yani neden delil verilemesin ki bir şeyin yokluğuna? Kanıttan bahsediyorsak kanıt zaten çok yani şey ispat. İspat zaten a priori falan olabilecek ancak bir şey yani.
Hı hı. Hı hı.
Ama bir sürü delil aslında söylenebiliyor Tanrı. Artı bir sürü a priori ateistik argüman da var. Yani Tanrı kavramının kendi içinde çelişki barındırdığını söyleyen ya da Tanrı kavramından çelişki türetilebileceğini söyleyen, o zaman biz dört kenarlı bir üçgenin var olamayacağını nasıl düşünüyorsak, çünkü tanımından dört kenarlı üçgen dediğin zaman orada nasıl çelişki çıkıyorsa, yani hem dört kenarlı hem dört kenarlı değil çıkıyor çünkü.
Hı hı. Hı hı.
Çünkü şey üç kenarlı üçgen. Aynısını eğer Tanrı için de bunu yapabiliyorsak, ki pozitif ateistlerin bazıları bunu diyorlar.
Hı hı.
Var neyse şimdi onları sonra konuşuruz. Şimdi şey yapmayayım. Oradan da işte gösterebilirsin. Yani yokluğun kanıtı olmaz. Nereden çıktı? Ben vallahi bunu anlamıyorum ya. Yani yokluğun kanıtı oluyor.
<chuckles>
Yani benim şu anda kanıt, eğer dediğim gibi delil anlamında biraz daha şey yapıyorsak, senin kullandığın anlamda ben de kullanmış oldum yani. İşte benim şu anda hasta olma, şu anda benim grip olmadığımın kanıtı yok mu? Grip yok bende. Yani vücudumda. Bunun kanıtı ne? Burnum akmıyor çünkü. Hani semptomları yok gibi. Bunun benim bedenimde sınırlı olması ya da bütün evrene büyütülmesi yokluk iddiasının çok da bir fark yaratmıyor orada. Niye bir fark olsun ki yani? Ben o yüzden kanıtın yokluğu olmazı şey yapmıyorum.
Hı hı. Hı.
İyi bir manevra olarak görmüyorum ateistler açısından. Ama biraz önce söylediğimiz gibi Tanrı iddiası detaylandıkça kanıt yükü biraz daha inanana geçiyor bence. Yani o söylenebilir ama çok basit böyle yokluğun kanıtı olmaz diyerek onun üzerinden gitmek gerçekten iyi bir savunma değil bence ateizm. Zaten gerek de yok böyle bir savunmaya. Zaten çok iyi bence sebepler var Tanrı'nın olmadığına inanmak için yani.
Hı hı.
Dediğimiz gibi kötülük problemi olabilir. Ya da biraz daha lokal düşünüyorsak eğer İslam üzerinden cehennem problemi gibi şeyler olabilir.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.